Selam arkadaşlar. Bu videoda Instagram'daki notlarım kısmına nasıl şarkı ekleyebileceğinizi öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen Instagram'a giriş yapıyorum. Instagram'a girdim ve şu anda profilimdeyim. Profilime girdikten sonra geri çıkıyorum ve e, mesajlar bölümüne giriyorum. Görmüş olduğunuz gibi üst tarafta notlarım kısmı var. Birkaç kişinin e, notlarım kısmına paylaşmış olduğu şarkıları da görüyorsunuz. Şimdi ben de bunlar gibi bir tane şarkı paylaşacağım. Siz de nasıl paylaştığımı göreceksiniz. Hemen kendi notuma giriş yapıyorum. Girdikten sonra üç tane sekme var. Müzik, yorum ve fotoğraf diye. Bizim ilgi alanımız şu anda şarkı eklemek olduğu için müzik ikonuna tıklıyorum. Buradan istediğiniz bir şarkıyı seçebilirsiniz. Şimdi ben de bir tane seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bir tane şarkı seçtim ve ekledim. Daha sonra sağda üst tarafta paylaş kısmı var. Buraya tıkladığım anda bu şarkı notlarım kısmında paylaşılmış olacaktır. Bu kadar kolay bir şekilde notlarım kısmında şarkı paylaşabilirsiniz. İstediğiniz şarkıyı paylaşabilirsiniz, ayrıca istediğiniz şarkıyı da seçebilirsiniz. Tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.